Selam sevgili dostlarımız. Bakın. Benim sokak köpeğim. Bunun sahibi atmış ya da dövmüş. Aşağı yukarı bir seneden beri bizimle. Yoruldum, şuraya bir oturayım dedim. Benim kızım da annesinin kuzusu geldi, bacağımın üzerine yatıyor bakın. Tatlı kızım benim. Ya bizim bahçeye gelen köpekler azıyorlar arkadaşlar. Bunlar da hep dökülecek. Alayım mı bu tüylerini? Hı? Bakın bunlar ağarmış, dökülecek tüyler bunlar. Ah kuzum benim. Kıyamam annem sana ben. Sümsük köpek bile, yani sümbeş deriz biz. E, sümbeş köpek demek korkak, aptal, bir şeyden anlamaz. Korkak, evi korumayan, bahçeyi korumayan köpeğe denir. Benim bahçeme gelenler azman oluyor değil mi kuzum? Bu da benim oğlum. Oğlumun yerini değiştirdim. İpini de uzattım arkadaşlar. Siyah oğlumu da değiştirdim. Bunu da uzattım. Farklı farklı. Bakın çimenlikli yerlere e, çimen yiyor. Yel yine her şeyi getirmiş bizim bahçeye. Yani köpekler de getiriyor. Bakın topu, ayakkabı. Kimin ayakkabısı bilmem artık bunlar. Ne varsa toplayıp getiriyor köpekler. Yel de atıyor. Oğlum şu anda çok mutlu. Şimdi ben bunları akşam, yani gece saat on ikiden sahura kadar bırakacağım. Çok fazla bırakmıyorum. Ee, herkesin bahçesine girip ah, nasıl mutlu. Yer değiştirdi ya. Mis gibi de çimen. Çimen yiyor deminden beri. Kara kuzum da orada. E, kuzular da benim sesimi duyup da geliyorlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz de soracak olursanız işte biz de hayvanlarla böyle. Köpeğim, hayvanım, kuzularım. Aşkım, sarı oğlum benim oğlum çok tatlı. Hiç öyle bağırmaz, yaramazlık yapmaz tekem. Akşam çözeceğim annem. Merak etme kuzum sen. Bakın nasıl yiyor. O bağlı olduğu yerde e, ot yok. Biliyorsunuz damın içi, e, önünde sadece taş toprak var. O yüzden o burada güneş alsın, biraz rahatlasın diye sabah bağladım ben. Hala ot yiyor. Biraz önce Bir şeyler vermiştim kalan yemeklerden. Ben bunları normalde günde iki kere besliyorum. Yetişkin bir köpek günde bir kere beslenir arkadaşlar. Ama ben kıyamıyorum yani. Biz nasıl açıkıyorsak onların da açıklığını düşündüğüm için. Sabah ben bunları besledim. Şimdi yukarıdan aşağıya indim. Hem sularını yenileyim dedim. Hem de bakalım ne yapıyorlar. İplerini değiştireyim, şey yapayım dedim. Uzatayım dedim birazcık. Aşkım benim. Güzel evlatlam benim. Canımın içi. Canımın içi sarı parçam benim. Sarı tekem benim. Ne yaptın annem sen? Evet arkadaşlar. Ne diyorduk? Onlara bir şey daha getirdim. İşte kalan yemeklerden makarna vardı. Uzun makarna yapmıştık. Çok güzel soslu. Üzerine de yoğurt koydum. Hepsine pay ettim. Şöyle bir açlıkları <laughs> kemiği nasıl almaya çalışıyor. Al bakalım aşkım benim. Oğlum bir şey kalmamış ki ondan. Bir şey kalmamış anne. Ay ben seni ufatine kıyamam ki. Hah, aferin oğluma. Kız bak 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 bak. Sarı gözlüm. Sarı gözlü kızım benim. <laughs> Bu kimin bilmiyoruz. Vallahi bak. Ya artık var ya, inanın bıktım ya. Bütün köpekleri getirip benim bahçeme atıyorlar. Benim gücüm yetmiyor artık. Hem maddi hem manevi. Bir de bunlar doğuruyorlar. Evet aşkım. Bakalım şu güzel suratına bir baksınlar. Bakın. Çitu. Uf, kızım benim. Hem maddi yönden hem manevi yönden. Ben yukarıdan bir kedi tarağı getireyim de şunun tüylerini. Bakın nasıl çıkıyor. Gördünüz mü? Şurada şu kabaran o beyaz ten şeysinin renginde açık olanlar. Bu da bunun kızı. Bu da benim kızım. Bunlar da on taneydi arkadaşlar. Bir gün annesi almış bunları yollara çıkarmış. dört beş tane. Şşt, şşt, şşt. Hayır, hayır seni döver. Gel buraya. Gel buraya. Gel kızım döver seni. Şşt, bak. Anneciğim. Çok fena benim bu sarılar. Oo, öyle böyle değil. on taneydi dediğim gibi. Ee, dört beş tanesi annesi arkasına almış. Yollara gezmeye çıkartmış. Ufacıklardı daha. Vallahi yolda hep arabaları ezmiş arkadaşlar. Köpekleri. O kadar üzüldüm ki ağlaya ağlaya yollardan topladım hepsini.
Çok üzüldüm. Öyle böyle üzülmedim yani. Kahroldum bilemezsiniz. Nasıl üzüldüm. Yavrularım ezilmiş. Çok kötüydü ya. Ondan sonra işte ben e, bahçenin şu arka tarafına koydum onları. Korkuttum bir daha buraya geçme diye, geçmediler ama bu sefer de gençlik hastalığına yakalandılar. E, veteriner tedavisine başladık ama maalesef hiçbirini kurtaramadık. Bir tek bu kaldı elimde. Yani hepsi öldü. Bu öyle bir lanet bir hastalık ki bu. Allah kahretsin bu hastalığı. O kadar lanet bir hastalık. Yani hepsi öldü. Ve bundan önce daha bu bebeklerden önce bir vardı köpeklerim. Onlar da gençlikten ikisini öldü, birini kurtardım. Ondan sonra belediyenin gazabına uğradı. Vurarak, bayıltarak, uyuşturucu iğneyle yakalayıp götürdüler. Onu onların elinden aldım. Ondan sonra korkutuyor, bak şimdi korkacak benim küçük kızım. Ondan sonra işte onların elinden aldım. E, bu sefer de e, hava alsın diye ipini çözmüştüm. Çok ağlıyor çünkü, bağırıyordu. Ben akşamları geceleri falan bırakıyorum. Araba çarptı arkadaşlar oğul, kızıma, oğluma pardon. Onu da öyle kaybettim. Ya valla ben o kadar çok üzülüyorum ki. Ya bu hayvanlara ben nasıl bakacağım? Yani benim de bir gücüm var, bir şeyim var. Hem maddi yönden hem manevi yönden. Yani bu kolay mı üç tane bağlı bir köpeğe bakmak, yetişkin köpeğe bakmak? Sürekli bağırıyorlar, insanlar dalga geçiyorlar, yoldan geçenlerin sesini duyup bağırıyorlar. Psikolojim o kadar bozuldu, o kadar yıprandım. Mesela bu şimdi bu dişi köpek herkese saldırıyor. Artık benim değil diyorum yani. Benim değil gerçekten de. Ben sadece ona bir şeyler veriyorum, kıyamıyorum. Gelip böyle sevdiriyor. Şimdi geldi sevme. Geldi bunu sevme şimdi. Bu da bunun kızı değil mi kızı? Kızımın bir sürü yavrusu vardı. Hepsi öldü benim kızım. Bir tanecik kızı kaldı kızımın. Bu işin suratın güzelliğine. Bu çoban köpeği arkadaşlar. Bu. Onun babası da şeyde bağlı. Aşkım benim güzel prensesim. Dur şunları alalım anneciğim. Bak nasıl çıkıyor. Evde ben kedi tarağını getireyim de senin sırtlarını tarayalım. Çıksın bu tüyler. Oldu mu anneciğim? <laughs> Hmm. Bebek. Prensesim. Ne yapıyor benim kızım? Asalet. Şu asalete bak. Çok koruyucu bir köpek. Bakmayın böyle şey olduğuna. Vallahi yoldan kimseye geçirmiyor. Bir bahçeye bir giren olsun, bir yan gözle bakan olsun. <laughs> Ee, köpek alışıyor diyor. Alışmaz mı? Ben bunları böyle sevdikçe, ben bunları korudukça böyle alışmaz mı köpek bana? Alışmaz mı?
Hı. Gel. Gel anneciğim. Gel yat. Gel yat dizime. Yat kızım. Yat prensesim bak. Ay, sarı gözlüm, bal gözlüm benim. Hı, kıyamam. Bir de sarılmak bilir. Pamuk prensesim benim. Ne yapacağız artık canım böyle? Böyle şap şap şap. Ha? Sen niye herkesi kovalıyorsun? Niye herkese bağırıyorsun sen? Ha? Pamuğum. Bal prensesim benim. Acaba ne kemiriyorsun? Buna hepsinin karnını doyurdum. Makarna verdim. E, makarnanın içine arkadaşlar yoğurt, bol, bolca bir yoğurt koydum. Ondan sonra o yoğurdun içine e, dünden kalan bayat ekmekler. Bak şimdi ağzını açacaksın. Ben de diyorum bak bak kız bırak çabuk enkini. Çabuk bırak ağzına bakayım. Gel buraya gel. Gel kızım, hemen de küsüyor. Hemen de küsermiş benim prensesim. Cici kızım. Evet, aman pek gururluymuş da hemen de anlarmış annesinin ona kızdığını. Tatlı kızım benim. Ben ne yapacağım size? Ha? Ne yapacak anneniz sizi böyle? Hem benim püsküllü belalar bunlar. Başım püsküllü belalar. Ah benim kuzum. Benim kuzulam benim. Hanım surata bak ya. İşte bakın bakın tasmalı ya. Atmışlar işte. Bildiğiniz tasma var. Bu benim tasmam değil. Bir sene oldu bu geleli. Gitmiyor arkadaşlar. Kovalıyorum, çekişiyorum. Yok. Ben gitmeyeceğim diyor ya. İnadına inadına sahipleniyor. Kaçıyor. Atalım şu tüyleri. <laughs> Nasıl çıkıyor? Şu rengi açılmış olanlar tüyleri döküyor anlamına gelir. Daha doğrusu dökemez. Her tarafımda çamur. Her tarafımı çamur yaptılar. Yaramaz. <laughs> Suratını yerim senin. Evet, kalkalım artık. Evet, şöyle bir gezelim bakalım, gel.
Burada kemik buldu. Biraz oyalansın. Aşkım benim. Prensim. Yakışıklı tekem benim. Oh, şu çimenin üstünde bir şey yap. Gece ben seni zaten bırakacağım annem. Yakışıklı tekem. Oğlumun da ipini uzattım. Biraz önce iş yaptım. Kısalttım. Ya burası o kadar soğuk ki şu anda mont var üstümde. Ben mi üşüyorum anlamadım gitti yani. Grip mi olacağım? Boğazlarım da acıyor. Mont giydim ya, şapkasını falan taktım. Baya bir üşüyorum. Evet aşkım. Evet bebeğim. Oğlum da diyor anne üşünecek hava yok. Kız. Vallahi seni yerim ben. Yerim ben. Benim başımın püskülü belaları. Benim size de derdim ne? Aşkım. Evet sevgilim. Bugün bırakacağım sizi. Sahura kadar gezin. Oldu mu? Sahura kadar gezin annem. Evet aşkım. Evet anneciğim, çok seviyorum. Ben de oğlumu çok seviyorum. Bak şimdi paralayacak seni bak. Çok kıskanç bu. Şşt. Kavga yok. Kuzularım da nasıl bağırıyor. Bizi de bizim yanımıza da geldi. Ama gel, gitmeyeceğim. Onlara şey yapmak istemiyorum. Şurada kuzular yokken bir size tekrar bahçemi gezdireyim. Evet. Buralar her gün kuzularımı çıkartıyorum. Otluyor arkadaşlar. Ay, vallahi çok soğuk ya. Dondum ya. Çok üşüyorum. Bakın burası bağ. Bu üzüm bağını annem dikmişti yıllar önce. Baya çok oldu ya. yirmi yıl falan olmuştur. Burayı da eltimin babası koruma altına almış. Şöyle bakın, Allah razı olsun. Evet. Bunları falan her gün yiyor benim kuzularım. Evet. Şöyle bir gidelim. Burası bizim arka bahçemiz. Burada çocuk parkı var. Ufak bir şey. Şurada da annelerin oturacağı yerler. Şöyle mahallemiz. Şöyle. Bakın. on dört dakikalık bir video arkadaşlar. Zaten buraya da geçen çekmiştim. Evet.
Küçük bir çamımız var. Bodur mu deniyor buna? Bodur çam mı? Anlamadım yani, bilmiyorum ben. Kızılcığımız çiçek açtı. Bu da kiraz arkadaşlar. Şu iyide. İğdeler henüz tam anlamıyla şey yapmadı. Bakın ufak ufak çıkartmışlar. Şöyle. Üstüm başım mahvoldu. Pardon arkadaşlar, bu erik. Bu erik ağacı şu. Kiraz. Şöyle uzaktan çekeyim. Bu ahududu. Evet, ahududu olması lazım. Öyle bir şey. Bunlar da fişne hepsi. Ben artık yavaştan yavaş eve gideyim. Şu anda saat, güneşe bakar mısınız? Şu anda saat altı buçuk olması lazım. Ben artık hiç konuşmayayım. Altı buçuk arkadaşlar. Yemeğimi kızım yapıyor. Bir saat var. Ben burada videomu sonlandırıyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Oğlum seni de görsünler. Evet bakın bu da benim öbür köpeğim. Gel bakalım. Kömürlüğün kapısını kırmış, kömürlüğe <laughs> girmiş. Gülüşe bak ya. Gülüşe bak. Bakın biraz önceki bebeğin şişesi. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Seviyorum hepinize. İyi günler. Hayırlı iftarlar.